Konuklarımızla bu noktadan yayınımızı sürdüreceğiz ve çıkabilecek olası kararlar ve neticelerine dair konuklarımızın yorumlarını almaya devam edeceğiz. Ali Hocam, sizinle devam edelim.
Evet.
Şimdi haritamız da var. Harita üzerinden de ben değerlendirmenizi almak istiyorum. Ne gibi kararlar çıkabilir?
Evet.
Bundan sonraki süreçte terörle mücadele adına sınırlarımızın ötesinde ne gibi adımları takip edebiliriz? Sizin öngörünüz nedir efendim? Bu arada yine çıkışlarda bulunduğumuz noktadan devam ediyor.
Şimdi, evet. Şimdi bir kere e, şu zirvenin önemlerinden bir tanesi bilindiği üzere Savunma, Milli Savunma Bakanı'nın bölgeye gitmesi, e, bütün komuta kademeleriyle orada bulunması ve e, incelemeler yapması.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada tabii e, bu bilgileri de daha sonra gelip e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında yapılan zirvede aktarması, bu çok önemli e, bir nokta.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İkinci nokta da şu. Şimdi ben az önce belirtmiştim. Bu rota üzerinde özellikle e, Türkiye'nin terörle mücadele stratejisi daha kararlı, daha iradeli bir şekilde devam edeceğini ve bu rota konusunda belki bir değişiklik söz konusu olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani bugün terör örgütünün sızmaları hangi yönden, hangi bölgeden ve nasıl yapıldığı yönünde bir e, çalışma olması gerekiyor ki bunun için Türkiye büyük ihtimalle bundan sonraki süreçte tabii ki bu güvenlik zirve, e, güvenlik zirvesinde de bunlar ele alınmıştır büyük ihtimalle.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Nasıl bu bu kadar e, açık bir şekilde, bu kadar e, e, sisli bir durumda ve e, o bölgenin e, coğrafi şartları doğrultusunda bu saldırılar hangi yönden ve nasıl desteklenerek geldiğini e, ifade edebiliriz.
Hı hı.
Şimdi benim burada e, aslında göstermek istediğim rota olarak Türkiye bilindiği üzere iki bin on üç yılından bu yana terörle mücadelesinin değişikliğinin yanında bir de şöyle bir gerçek var.
Hı hı. Hı hı.
Biz Barış Pınarı Harekatı'nı bu bölgelerde yaptık ve bizim hedefimiz Malikiye sınırına kadar devam edecek bir süreçten bahsediyorduk.
Evet. Hı hı.
Diğer taraftan bakıyorsunuz, e, Aftanin başta olmak üzere Irak e, sahasında çok ciddi anlamda bir mücadele söz konusu ve bu mücadelenin neticesinde baktığımızda rota dediğim e, Irak'ta e, Sincar'ın olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü Sincar bölgesinin daha stratejik olduğunu, P K K Y P G terör örgütü için adeta ikinci Kandil rolünde de olma ihtimalinin yüksek olduğunu söylemek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Altını çizmek gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü Sincar rotası dediğim gibi Hasake'ye altmış kilometrelik bir mesafede, Türkiye sınırına yüz kilometrelik bir mesafede ve Türkiye'nin terörle mücadele kapsamındaki stratejisinin doğrultusunda rotanın biraz o tarafta da olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz e, Irak e, Kandil özellikle saha olarak kendi sınırımızla Kandil arasında bir tampon bölge oluşturuyoruz. Eğer ki Sincar bölgesine yönelirse mücadele, Burada ne çıkıyor ortaya? Biz aslında Irak'tan, Irak üzerinden daha doğrusu Y P G P K K terör örgütüne geçen bütün e, koridoru kesmiş olabiliriz.
Hı hı.
Onun için Türkiye ilk önce destek ve yardım koridorlarını kesmesi gerekiyor. Bunu da nasıl yapabiliriz? Burada şöyle bir gerçek de ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Şimdi temel faktörler var burada. Destekçiler var. Amerika Birleşik Devletleri var. Uluslararası koalisyon sözde terörle mücadele için kurulan IŞİD'le DAEŞ'le ama bir terörle bir terör örgütünü destekleyerek orada gayrimeşru bir özerklik haline getirdiklerini de görüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun için bu süreçlerde Türkiye rota dediğim gibi belli rotalarda da yapması gerekiyor ama şöyle bir gerçek de var. Bunu işte Amerika Birleşik Devletleri diğer bölgesel anlamdaki ya da küresel anlamdaki burada bulunan aktörlerle de bir görüşme olacağını düşünüyorum. Yani nasıl bir görüşme?
Hı hı.
Çünkü e, ki Tolga Hocam söyledi. Yani NATO faktörü önemli.
Hı hı.
Biz NATO üyesiyiz. Zaten bugün yaşananlara baktığımızda terörle mücadelemizin aynı zamanda teröre destek veren bir NATO üyesiyle yapıyoruz.
Hı hı.
Yani üyesine karşı daha doğrusu yapıyoruz.
Doğru.
E, bu da kimdir? Amerika Birleşik Devletleri'dir. Uluslararası koalisyonun içerisinde bulunan NATO üyeleri var.
Hı hı.
Şimdi bu gelişmeler doğrultusunda değerlendirdiğimizde o zaman NATO'nun beşinci maddesi nerede kalıyor?
NATO'ya üye olmak isteyen, buna talip ama aynı zamanda P K K terör örgütüne e, silah ve diğer her türlü desteği bu sürece kadar gerçekleşmiş, gerçekleştirmiş olan bir ülkede var.
İsveç. Evet. Tabii. Tabii ki yani tabii ki İsveç. İsveç'in iki bin on altı iki bin yirmi yılları arasında kırk bir milyon dolar sadece destek vermiştir e, e, Y P G P K K terör örgütüne mali destek yapmıştır yardım adı altında des, e, terörle mücadelede. Onun için bütün bunlara baktığımızda burada Türkiye'nin atması gereken adımlar var. İşte NATO az önce söylememin sebebi bu. Amerika Birleşik Devletleri'nin ve diğer üyelerinin NATO'nun P K K Y P G terör örgütüne verdikleri destek aslında NATO'nun kuruluş felsefesine aykırı davranıyorlar. Yani beşinci maddesine baktıkları zaman beşinci madde o zaman şöyle bir gerçeklik ortaya çıkmıyor mu?
Hı hı.
on bir Eylül saldırısından sonra Amerika Birleşik Devletleri çıktı, dedi ki küresel bir terör var.
Hı hı. Küres
Hepimiz mücadele, mücadele etmek zorundayız.
Hatta önleyici savaş doktrini getirildi, devreye sokuldu.
Tabii önle, tabii önleyici savaş e, doktrini doğrultusunda NATO'nun
Ana karalarından yüz binlerce kilometre uzaklıktaki bir noktaya.
evet işte Afganistan, Irak ama Afganistan biraz farklı. iki Ekim iki bin birde ilk defa NATO kuruluşundan bu yana kırk dokuzdan iki bin bire kadar ilk defa beşinci maddeyi harekete geçirdi ve beşinci madde doğrultusunda Afganistan'ı işgal etti NATO'nun desteğiyle.
Hı hı. Hı hı.
Irak'ta bunu tam anlamıyla alamadı bu desteği ama şöyle bir gerçek var, dediğim gibi bu Türkiye için de geçerli olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani kime göre, neye göre terör örgütü olmaz? Terör örgütünün tanımı maalesef bugün bizim yaşadığımız küresel anlamda, uluslararası ilişkiler anlamında NATO'nun pardon terör örgütlerinin tanımlamasında, terörizmin tanımlamasında çok büyük sorunlar var.
Şimdi bugün neyi konuşuyoruz?
Bunların giderilmesi.
Ee, NATO savunması için devreye sokulacak yeni Patriot'ları konuşuyoruz değil mi?
Evet. Evet.
O zaman Türkiye'ye, Türkiye'nin savunması için e, Patriot'lar geldi.
Evet.
Ne kadar süre kalabildiler?
Geldi, evet. Tabii yani biz bunları NATO ile aslında Türkiye maalesef NATO'nun bütün faaliyetlerinde çok ciddi destekler verdi bugüne kadar Türkiye.
İşte her şey ortada aslında.
Halen de vermeye devam ediyor. Ciddi bir e, askeri gücü var. NATO içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra ikinci bir güce sahip, askeri anlamda söylüyorum buna.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama şimdi e, baktığımızda bunu hiçbir şekilde Türkiye için siz harekete geçirmiyorsunuz. Ama bir NATO üyesi olarak bütün sizin e, terörle mücadele ettiğiniz bölgelerde de Türkiye size destek vermiştir. Neden şimdi vermiyorsunuz?
Hı hı.
Şimdi stratejik meselesi var. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük sıkıntılarından bir tanesi Türkiye aslında Amerika'nın Orta Doğu'daki, Suriye'deki planlarının önünü nasıl kestiğini görüyoruz.
Hı hı.
Buradaki hareket, özellikle Barış Pınarı Harekatı, bu koridoru kuruttuğun anda Amerika'nın bütün planları boşa çıkmış olacak.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Amerika için bu çok önemli olduğunu söylemek lazım.
Hı hı.
E, maalesef dolaylı yoldan da olsa ama NATO üyeleriyle de Türkiye maalesef e, ciddi anlamda bir mücadele ediyor. Biz bunu vitrinde biz P K K görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
P K K tam anlamıyla terör örgütü olarak vitrin ama arkasındakiler çok ciddi anlamda destek verenler ve ellerinde olan e, silah, mühimmat, ciddi anlamda bir silah var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu bir terör örgütü kullanamayacak şekilde ve herhangi bir işte niye verdiler?
Hı hı.
Hatırlayın iki bin on dört yılından sonra dediler ki burada bunu biz veriyoruz DAEŞ'le, IŞİD'le mücadele için.
Hı hı. Hı hı.
Peki IŞİD'in uçağı mı var? Siz uçak savar veriyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bilmem ne füzeleri veriyorsunuz.
Tankı mı, tankı mı var, tank savar veriyorsunuz?
Ta, bunla, bunları niye veriyorsunuz? Çünkü Türkiye Türkiye'ye karşı bunu sağlıyorsunuz. E, helikopterleri var artık biliyorsunuz.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Yani geçen sene düştü hatırlarsanız.
Evet.
Yani bunu terör örgütleri, normal bir terör örgütünün elinde olmayan silahları e, terör başka bir terör örgütüyle sözde mücadele için imkan sağladılar.
Yani paramotor kullanmayı geçtim, artık helikopter kullanma eğitimi veriyorlar P K K'lı teröristlere.
Tabii. Tabii. Evet. Ta- tabii ki. Bir de biliyorsunuz yani uçak almak, e, helikopter böyle helikopter almak kolay değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlara hepsi başka kanallar üzerinden verildiğinde çok iyi biliyor Türkiye.
Hı hı.
Bunun bilincinde ve, ve farkında. Ama maalesef gel, e, geldiğimizde gerçeklik e, olarak anla, anladığımızda şu anda bir açıklama gelebilir.
Hı hı. Hı hı.
Biz Türkiye'nin hassasiyetini anlıyoruz.
Hı hı.
Bu hassasiyeti anlamak değildir ama.
Hı hı.